Newcastle United, Avrupa devlerine meydan okumak isteyen kulüplerin karşılaştığı zorlukların en somut örneği haline geldi. Bu durum, son yıllarda Şampiyonlar Ligi'ne katılma mücadelesi veren, ilk 4 içinde yer almak ve bir gün Premier Lig şampiyonu olmak isteyen Aston Villa için de geçerli. İngiliz futbolunda Top 6 yani en iyi altılı herkes tarafından bilinen ve sıkça dile getirilen bir kavram. Birçok kişiye göre yıllardır Top 6 olarak adlandırılan kulüplerin lehine işleyen bir sistem vardı. Newcastle United, Suudi Arabistan Kamu Yatırım Fonu tarafından satın alındığında herkes bir gün o ilk altı arasına gireceğini tahmin ediyordu. Ancak kimse bu kadar hızlı olacağını beklemiyordu. Kulüp beklentilerin aksine Mbappé ve Haaland gibi sansasyonel transferler yerine daha akıllıca ve temkinli bir yol izledi. Alexander Isak, Bruno Guimarães, Anthony Gordon ve Sven Botman gibi oyunculara yapılan yatırımlar genellikle çok isabetli oldu. 2023-2024 sezonunda Sandro Tonali, Harvey Barnes ve Livramento gibi 3 büyük transfer de tek tek değerlendirildiğinde başarılı oldu. 2024-2025 sezonunda ise Lewis Hall A takım tecrübesi olmamasına rağmen iyi bir iş çıkardı ve kısa sürede sol bekin vazgeçilmezi haline geldi. Hatta sahipler değişmeden önce kulübün en pahalı transferi konumundaki Joelinton bile yeni projeyle birlikte bambaşka bir oyuncu haline geldi. Çünkü forvet olarak getirildiğinde büyük hayal kırıklığı yaratmıştı. Ancak Eddie Howe ondan harika bir orta saha oyuncusu ortaya çıkardı. Kulüp geçtiğimiz sezon tam tamına 70 yıl aranın ardından ilk kupasını kazanmış ve üstüne Şampiyonlar Ligi biletini de alarak harika bir sezon kapanışı yapmıştı. Kısacası her şey yolunda gidiyordu. Artık iyice ligdeki devlerin arasına girmek adına yaz ayları için büyük hedefler koydular. Ancak işler planladıkları gibi gitmedi ve bu yaz tam anlamıyla bir felakete dönüştü. Bunun en iyi örneği James Trafford transferi. Burnley Trafford için 35-40 milyon euro arası bir bonservis bedeli istiyordu. Ancak Newcastle çok daha düşük teklifler sundu. Sonunda Manchester City geldi ve transferi bir hafta içerisinde tamamladı. İşin can sıkıcı tarafı, James Trafford'ın adı bir yıldan uzun süredir Newcastle'la anılıyordu. Burnley küme düştüğünde bile onun Newcastle'a gideceği konuşuluyordu. Ancak Burnley'de kaldı. Geçen yaz 20 milyon euroluk bir teklifleri vardı ama son anda vazgeçtiler. Bu yılsa 25 milyon euro ile tekrardan kapılarını çaldılar. Ancak Burnley 40 milyon istiyordu. City'nin hala ilgilendiği ve sonraki satıştan pay hakkı olduğu biliniyordu. Bu madde onun City'ye gitmesinin anahtarı oldu. Böylelikle bir yıldan uzun süren pazarlıklar ve transfer görüşmeleri tamamen boşa gitti. Yerine ise İngiltere'nin bir başka file bekçisi Aaron Ramsdale getirildi. Kesinlikle Premier Lig tecrübesi çok daha yüksek bir isim. Potansiyel konusunda aynı şeyleri söylemek pek mümkün değil. Kağıt üzerinde Newcastle'ın öncelikli hedeflerinden en az 5'ini kaçırdığını görüyoruz. Bryan Mbeumo United'a gitti. Delap ve Joao Pedro ise Chelsea'ye ve en önemlisi neredeyse tamamlanmış gibi görünen Hugo Ekitike transferi Liverpool tarafından noktalandı. Dahası Liverpool sadece onu almakla kalmadı. Alexander Isak'ın da aklını çeldi. Kaledeki öncelikli hamle olan James Trafford gelmedi ve City'ye gitti. Huijsen Real Madrid'e ve Benjamin Šeško United'a gitti. Kısacası Anthony Elanga dışında istedikleri kimseyi alamadılar. Şu anda yaşanan en büyük sorunlardan biri Alexander Isak'ın takımdan ayrılmak istemesi. Takımın hazırlık kampına katılmadı ve antrenmanlarını eski kulübü Real Sociedad'da sürdürüyor. Newcastle 200 milyon euronun altındaki hiçbir teklifi kabul etmeyeceğini bildirdi.
Ancak Liverpool'un 120 milyon euroluk teklifini reddetmesi pazarlık kapılarını tamamen kapatmadıklarını gösteriyor. Newcastle yönetimi yerine bir oyuncu getirmeden bu transfere izin vermeyeceğini en başından beri dile getiriyor. Ki yerine düşündükleri tüm isimler halihazırda başka bir ekibe katıldı. Bu yüzden Isak'ın durumu giderek belirsiz bir hal alıyor. Ancak yıldız oyuncu kalsa bile hücum rotasyonunda ciddi eksiklikler var. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaklarını da hesaba katarsak. Bu sebeple hala bir golcü arayışı içerisindeler. Son olarak Nicolas Jackson'ın adı geçti. Chelsea onu tamamen gözden çıkarmış durumda. Ancak istedikleri bedel hala fazla bulunuyor. İndirim yapmaları halinde bir takım gelişmeler yaşanabilir. Newcastle'ın yeni sahiplerinin ana hedefi Premier Lig'in büyük altılısına yaklaşmaktı. Bunu başardılar. Şimdi ise asıl zorluk bu seviyede kalıcı olabilmek. Isak gibi oyuncular artık büyük ekipler tarafından riskli transferler olarak değil, garanti yıldız olarak görülüyor. Bu da onlara olan ilgiyi sürekli arttırıyor. Newcastle'ın cazibesi Liverpool veya Manchester United gibi değil. Bu yüzden oyuncuları elde tutmak çok daha zor. Bu durumun ana nedeni Newcastle ve Aston Villa gibi kulüplerin gelir akışlarının diğer büyük ekiplere göre çok daha düşük olması. Bu durum onların ilerlemesinin önündeki en büyük engel. Zaten oyuncuların bu kulüpleri tercih etmesinin ana sebeplerinden birisi de elde edecekleri daha yüksek gelirler. Newcastle'ın muhtemelen bu kulüplerin hepsinden daha fazla parası var. Ancak harcama güçleri çok daha az. Örneğin Newcastle'ın en çok kazanan oyuncusu haftada 160 bin sterlinle Bruno Guimarães. Manchester United'da ise bundan daha fazla kazanan tam 7 oyuncu var. Ayrıca çok daha yüksek küresel prestijleri var. United sahip olduğu geçmişten sonsuza dek faydalanabilecek bir kulüp. Bu durum sadece Kırmızı Şeytanlar için değil, aynı zamanda diğer İngiliz devleri için de geçerli. Çünkü günümüz yıldızlarının birçoğu bu kulüpleri izleyerek büyüdü ve onlar üzerindeki etkisi çok daha büyük. Belki de en büyük ironi ise Newcastle'ın bu sezon yaptığı en büyük transferin United altyapısından çıkmış olması ve peşinden koştukları iki oyuncu Bryan Mbeumo ve Benjamin Šeško Manchester ekibine gitti. Asıl darbe kesinlikle Šeško'ydu. Manchester United'ın teklifi Newcastle'ın teklifinden sonra geldi ve haberlere göre daha düşüktü. Ama o Kırmızı Şeytanların kendisine sunduğu projeye inandı. Belki de tarihlerin en kötü döneminden geçerken ve Avrupa'da oynayamayacak olmalarına rağmen bunları yapmaları işin şaşırtıcı kısmı. Liverpool'la araları daha da kötü. Ekitike'yi hem Newcastle hem de Liverpool istiyordu. Liverpool Isak'ın peşine düştü. Newcastle da Ekitike'yi istemeye devam etti. Bunun üzerine Liverpool Fransız golcüyü alıp üstüne Isak için bastırmaya devam etti. Ve kulüple oyuncu arasındaki ilişki şu an tamamen bozulmuş durumda. Tüm bu hedeflerin Newcastle'a gelmeyi kabul etmemesi Alexander Isak'ın fikrini etkilemiş olabilir. Geçen sezon gol krallığı yarışında Muhammed Salah'tan sonra ikinci oldu. Fiziğine göre inanılmaz atletik. Geçtiğimiz sezon tam tamına 23 lig golü attı. Mart ayında şu an peşinde olan kulübe karşı Lig Kupası finaline galibiyet golünü attı ve takımına 70 yıl sonra ilk yerel kupasını kazandırdı. Alexander Isak'a taraftarın favorisi demek çok hafif kalır. Tek sorun ayrılmak istemesi. Daha büyük bir kulübe gitmek ve daha büyük şeyler başarmak istiyor. Newcastle taraftarı ise buna tepkisiz kalmadı. Yönetim yaşanan gelişmeler üzerine sert bir çizgi çekti ve yıldız oyuncularını çok büyük teklifler gelmedikçe göndermeyeceğini açıkladı. Şu ana kadar transfer döneminde Anthony Elanga, Ramsey ve Malik Thiaw gibi önemli yatırımlar yaptılar. Her biri belirli kalitede oyuncular ve potansiyelleri epey yüksek.
Ancak Newcastle'ın Şampiyonlar Ligi'nde yer aldığı bu sezon için riskli hamleler olduğunu söylemekte fayda var. Ama her şeye rağmen Newcastle'ın mevcut olarak güçlü bir kadrosu var. Bruno Guimarães, Sven Botman, Sandro Tonali, Joelinton. Harika bir takıma sahipler. Ligdeki çoğu takımı yenebilecek bir ekip. Bunu son yıllarda birçok kez gösterdiler. Yine de rakipler geçtiğimiz sezonlara göre çok güçlendi ve bizleri rekabeti epey yüksek bir dönem bekliyor. City, Liverpool, Chelsea, United. Tüm bu kulüpler inanılmaz oyuncular aldı ve Newcastle çok daha durgun bir transfer dönemi geçirdi. Transfer ekibinde de bazı değişiklikler oldu. Sportif direktör, CEO ve diğer pozisyonlarda bir takım yeni atamalar yapıldı. Ama bu yazın dalga konusu olmaktan kaçamadılar. Yine de tamamen karamsar olmak da pek mantıklı değil. Onların toparlanması için hala umut var. Piyasada hala alabilecekleri birçok isim var. Az önce de dediğim gibi Nicolas Jackson ve Wissa gibi isimler hiç de fena eklemeler olmaz. Peki sizce Newcastle bu sezon ligde rekabetçi olabilecek mi? Yorumlarınızı bekliyorum.